Merhaba, iyi günler. 18 yıldır ülkeyi yöneten bir iktidar var ve bu iktidar artık çok ciddi bir krizin içerisinde uzun bir süredir ve yeni siyaset üretemiyor, sorunları çözemiyor. Sorunları çözmek istedikçe daha da derinleştiriyor ve bunun en son örneği koronavirüsle mücadele kapsamında yaklaşık bir yıldır sürdürülen mücadelenin ne kadar başarılı olduğu, daha doğrusu başarısız olduğu ortada ve iktidar sorunları çözmekten uzaklaştıkça hep başka alanlarda kendisine sorumlu arıyor, günah keçileri arıyor, saldıracak yer arıyor. Kimi durumda bu dış güçler oluyor ama büyük ölçüde de son dönemde özellikle içeriye yönelmek zorunda kalıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve onun ortağı olan devlet bahçeli, MHP lideri devlet bahçeli. Şimdi pazartesi gününü hatırlayalım kabine toplantısı oldu. Cumhurbaşkanı kabine toplantısının sonrasında herkesin büyük bir merakla beklediği kısıtlamaları açıkladı. Uzun uzun anlattı. Normalde onun öncesine başka şeyler söyler. Kısıtlamaları sona saklardı. Bu sefer tersi oldu. Kısıtlamaları açıkladıktan sonra Tekrar hep bildiğimiz söylemeye döndü. CHP zihniyeti bir CHP milletvekilinin bir televizyon yayınında söylediklerinin deforme edilmiş halinden hareketle CHP'yi ordu düşmanı olmakla suçladı vesaire. Başka bir şey olabilirdi. Bu sefer denk geldi. O denk geldi. Ve e, burada da görüyoruz ki Cumhurbaşkanı Erdoğan Tüm ülkenin cumhurbaşkanı olma iddiasını sözlü de olsa, hani yapmacıktan da olsa e, asla benimsemiyor. Ö, virüsle mücadele gibi bütün herkesin olabildiğince birlikte hareket etmesi gereken bir ciddi bir kriz durumunda bile, e, ciddi bir kriz durumunda bile toplumun önemli bir kesiminin desteğini alan bir siyasi partiyi ve onu destekçilerini şeytanileştirerek e, kriminalize ederek bir anlamda ülkede bölücülük yapıyor. Kutuplaşmayı tırmandırmaya çalışıyor. Bu ne zamandan beri izlediği artık belki de yaptığı yegane şey oldu. Bir Bay Kemal diye Kemal Kılıçdaroğlu'na bir de CHP zihniyeti diye genel olarak CHP'ye. Burada tabii e, şunu hesaplıyor. Türkiye'de eski çok partili hayata geçtiği andan itibaren Türkiye'de kabaca sağ sol diye bir ayrışma yaşandı ve sol diye bilinen parti CHP oldu. Sağ diye bilinen partiler de Demokrat Parti, daha sonra Adalet Partisi, Milli Selamet Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi, ANAP vesaire diye gitti. AKP'ye kadar geldi. Ve Türkiye'de bakıldığı zamanda seçimlere bakıldığı zamanda yaklaşık üçte ikisini oyların sağ partilerin aldığı gibi bir gelenek var ve de sağ partilerin en çok kullandıkları özellikle 60'lı 70'li yıllarda ve sonra da 80 de taştı CHP'nin tek parti dönemi'ne yönelik eleştiriler burada kimi durumda din konularında getirilen bir takım sınırlamalara, kısıtlamalara, yasaklara yönelik Ama genel olarak tek parti yönetimine yöne, e, karşı eleştirirler. Zaten ilk kurulan partinin adı da Demokrat Parti yani demokrasi iddiası. Ne kadar sahici olduğu tartışmalı. Siz şimdi Türkiye gibi sadece bilinen bir ülkede CHP karşıtı yaptığınız zaman e, belli bir şeyi zaten garantileyebiliyorsunuz. Böyle bir gelenek var. Ama ben artık bunun pek bir işe yaradığını sanmıyorum. Ne CHP, eski CHP, ne insanların, özellikle yeni kuşakların hafızalarında o söylenen tek parti zihniyeti vesaire var. Ben 62 doğumluyum. Karne meselesi, 2. Dünya Savaşı ekmek karneyle verilirdi meselesini babalarımızdan e, duyardık onlar da e, onlardan aktarılırdı. Şimdiki kuşakların, şimdiki gençlerin bunları bilmesi ya da 70'li yıllardaki tüp kuyruğu vesaire gibi şeyleri bilmesinin e, imkanı yok, anlamı da yok. Oralar çoktan geçildi. O devirler çoktan kapandı. CHP ve Sağ Partiler, değişik değişik atlardaki partiler çok değişik e, e, değişimler yaşadılar dönüşümler yaşadılar, bölündüler, parçalandılar, tekrar birleştiler. Yani Türkiye'nin hikayesi Erdoğan'ı tasvir etmeye çalıştığı bir basitlikte de değil. Birincisi bu. İkincisi, bütün bu atfedilen e, suçlamalar, onları sorumlu tutmaların belli bir yerden sonra hiçbir karşılığı yok. Şu anda siz mesela bir salgın meselesi yaşıyorsunuz. Salgından nasıl korunacağınız, eğer bir şekilde virüsü alırsanız nasıl tedavi olacağınız, aşılar gelecek mi, gelirse ne zaman dağıtılacak gibi çok hayati sorunlarınız var. Bu konularda en yetkili isim konuşmalarını muhtemelen diye başlıyor. Hayati sorulara cevaplarını. Yani ülke yönetenlerin de çok da fazla bir şeye hakim oldukları söylenemez ve yaşanan bir yıllık süre içerisinde yaklaşık bir yıllık süre içerisinde rakamlara bakıldığı zaman ki bir dönem gizlendi rakamlar. Şimdi de ne kadar açıldıkları belli değil ama şu haliyle bile çok korkutucu rakamlar var ve siz de bu arada CHP'li bir milletvekilinin bir tartışmada alakasız bir tartışmada ettiği bir lafı deforme ederek Cumhurbaşkanı olarak tüm Türkiye sizden e, kabaca birlik ve beraberlik mesajı beklerken böyle bir şey yapıyorsunuz. Bunlar bir yerden sonra artık çok fazla işe yaramıyor diye düşünmek lazım. Ama ertesi gün Kemal Kılıçdaroğlu meclis grubunda Erdoğan'ın orduyla ilgili sözlerine uzun uzun cevaplar verdi ve kimileri de bunu çok beğendi muhalefetin içerisindekiler söyledikleri doğru yanlış bunların çok fazla bir bence anlamı yok. Şu meseleyi unutmamak lazım. Burada bir eşit, medeni, demokratik, çoğulcu bir tartışma yapılmıyor. İktidar bu çağın yani hakikat sonrası diye tanımlanan çağın ki bu hakikat sonrası olmadan da olan bir şeydi bu. İmkanlarını sonuna kadar kullanarak, eğip bükerek, deforme ederek bir takım gerçekleri o e, gerçekler üzerinde oynayarak bir söylem üretiyor ve bu söylemi e, Türkiye'nin ana meselesiymiş gibi kamuoyunun karşısına çıkartıyor ve elindeki bütün imkanları medyanın büyük bir kısmını denetliyor. Elinde birçok imkan var. Gerekirse yargıya işaret veriyor. Yargı hemen dava açıyor vesaire. Kimi durumda insanlar gözaltına alınıyor, tutuklanıyor. Şu oluyor, bu oluyor. Böyle bir ortamda bu kadar devasa bir mekanizmaya karşı sizin verdiğiniz cevaplar sizin verdiğiniz cevapların çok da fazla bir anlamı olmuyor bana göre. Burada aslında bunları Erdoğan'ın, Bahçeli'nin bu tür çıkışlarını sahipsiz bırakmanın çok daha akıl karı olduğunu düşünüyorum. Bunun yerine Erdoğan'ın işte ordu üzerinden çıkartmaya çalıştığı spekülasyon, bunun üzerinden yaratmaya çalıştığı karalama, değişik e, vesilelerle yapılan irili ufaklı meselelerin alıp allanıp kullanıp ortaya sürülmesi, iktidar yanlısı medya sürekli olarak bunu üretiyor. Aynı zamanda sosyal medyada da <laughs> troller, bu organize troller tabii ki bunları değişik şekillerde hayata sokmaya çalışıyorlar. Hedefleri malum öncelikle CHP ve Kılıçdaroğlu ama Ekrem İmamoğlu, Canan Kaftancıoğlu ve Mansur Yavaş. Çünkü buralarda bir tehlike görüyorlar. Bu tehlike bu tehlike şöyle bir tehlike değil. AKP seçmeninin CHP'ye yöneldiği yolunda bir korku, endişe yok. Başka bir endişe var. AKP'den kopan, kopmaya niyetlenen kesimlerin gidebileceği başka partiler var. Yeni kurulan partiler var. Saadet Partisi var. İyi Parti var. Ve bu partilere gidecek olan seçmen, bu partiler iktidara gelemez gibi bir endişeleri varsa Erdoğan'ın sağladığı ittifak imkanıyla, bu başkanlık sisteminde bunu kırdı muhalefet. Muhalefet blok halinde girmesi halinde pekala seçim kazanabiliyor. Muhalefet eğer blok halinde HDP'yi de katabilecek bir blok halinde girerse muhtemelen bugünkü kamuoyu araştırmalarına göre bakarsak ee, Cumhurbaşkanlığını da kazanabiliyor. Dolayısıyla buradaki endişe iktidarın endişesi. CHP'ye oy kaymasını engellemek değil. Böyle bir oy kayışı olduğunu açıkçası sanmıyorum. Ama CHP ile birleşerek bir iktidar alternatifi olabilecek olan diğer muhalefet partilerine oy kaymasını engellemek istiyor. Yani CHP'nin merkezinde olduğu İyi Parti'nin, Saadet'in ve diğerlerinin bir şekilde içinde yer aldığı bir bloğun içerisine giren bir Gelecek Partisi'nin ya da Deva Partisi'nin ya da Saadet Partisi'nin AKP eski AKP seçmeni nezdinde bir cazibesi pek hala olabilir. Bunlar çok ciddi bir şekilde endişe ediyorlar. Normal şartlarda bir siyasetçinin sürekli olarak birisinden kötü de olsa bahsetmesi aslında bence iyi bir e, propaganda yöntemi değil. Bunu e, iletişim bilimciler daha iyi bilirler ama ben kendi gazetecilik deneyimlerimden hareketle benim gördüğüm kadarıyla siz birisinden ne kadar çok bahsederseniz ne kadar çok ona saldırırsanız o kişiye yönelik ilgiyi arttırıyorsunuz. Aslında Erdoğan bunu çok iyi biliyor nitekim uzun bir süre iyi partiden bahsetmedi yine yeni kurulan partilerden uzun bir süre bahsetmedi hala tam olarak bahsetmiş değil. Çünkü onlara saldırarak da olsa onların reklamını yapmak istemiyor, tanıtımını yapmak istemiyor. Sanıyor ki CHP'ye yönelik yaptığı şey bu saldırı, CHP zihniyeti diye saldırı hiçbir zaman o tanıtım riskini içermeyecek. Ama bence o eşik açıldı. Artık bu kadar fazla CHP ile uğraşması bence Erdoğan'a belki biraz zaman kazandırıyor gibi olabilir ama benim gördüğüm kadarıyla sonuçta bu CHP'nin çok da rahatsız olacağı bir şey değil. Erdoğan burada oyunu yanlış kurguluyor. Uzun bir süredir yanlış kurguluyor. Bir tuzak kuruyor. Bu tuzağa düşerlerse ki Muharrem İnce daha önce düşmüştü. İlk dönemlerinde Kemal Kılıçdaroğlu çok ciddi bir şekilde düşmüştü. Bir e, anekdot anlatmak istiyorum. Daha önce bir kere daha anlattım herhalde. Artık yaşlılık tam hatırlamıyorum ama çok sevdiğim bir şeydir. Bir gün o zamanlar tabii salgın malgın yok. CHP grubunu izlemeye gitmiştim. Mecliste bütün grupları izliyordum. CHP grubunu izlemeye gitmiştim. Kemal Kılıçdaroğlu'nun liderliğinin ilk iki yılı içerisinde bir zamandı. İlk zamanlarıydı. E ee, bir yerde yer buldum oturdum bir milletvekili'nin yanına adını şimdi vermeyeyim ee, CHP'nin bilinen bir ismi bir e, Kılıçdaroğlu sürekli Erdoğan diyor Erdoğan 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 yani bir beş dakika içerisinde on kere falan Erdoğan dedi nasıl hitap ettiğini şimdi hatırlamıyorum ama e, Erdoğan diye e, bahsetti ve çok sert sözler sarf etti ben de çok şaşırdım yani e, ne oluyor, ne gerek var? Arada bir takım espriler yapıyor falan ama çok böyle gürül gürül, bağıra bağıra Erdoğan'la kavga ediyor. Ve grup toplantısı bütün her yerde de yayınlanıyor. Burada e, yanındaki milletvekiline hatta sesli değil not yazmıştım. Ya niye bu kadar e, Kemal Bey Erdoğan reklamı yapıyor diye hiç unutmam onu. E, tanıdığım bir muhabbetim olan birisiydi. O da tabii bana hiçbir cevap vermemişti söz konusu olan kendi lideriydi. Oradan Kılıçdaroğlu bence büyük ölçüde uzaklaştı. Ama son grup toplantısı gösteriyor ki bu şeye e, tuzağa düşebiliyor. Çünkü orada çok Erdoğan'ın becerisi tabii ki siyasetçi becerisi insani olan bir yerlerle oynuyor. Bu saldırıları yaparken bu hedeflere saldırırken ondan sonra Canavli ile bir takım cevaplar verilince de bu sefer bir bakıyoruz Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı'na hakaret etti oluyor. Şimdi e, Kılıçdaroğlu'nun dünkü grup toplantısı sert grup toplantısı ki bana göre gereksizdi. Ama şimdi bakıyorum mesela AKP'nin önde gelen isimleri sosyal medyada bir mecburiyetmiş gibi Kılıçdaroğlu kınıyorlar. Sayın Cumhurbaşkanına yapılan hakaretler vesaireler mecliste şudur budur. İşte Ömer Çelik e, demokrasi sorunu olmuştur dedi. Kılıçdaroğlu'na bir Numan kurtulmuş başka bir şey söyledi ve bir bu aslında bu mesaj Kılıçdaroğlu'na verilen bir mesaj değil. Bu mesaj Başkan Erdoğan'a verilen bir mesaj. Yani diyorlar ki biz sana destek oluyoruz. Burada e, Kılıçdaroğlu'nun bu yaptığının ben çok gerekli olduğunu sanmıyorum. O konuşmaları yapıp kalsaydı o konuşmalar çok da fazla dolaşıma girmeyecekti. Girdiği alan sadece Erdoğan'ın sadık takipçileri ve onun medyasının izleyicileri olacaktı. Buna cevap vererek buradan e, bence e, CHP ve muhalefet bir enerji kaybediyor. Bunu bu noktada Meral Akşener'in çok daha akıllıca hareket ettiği kanısındayım. Bu CHP zihniyeti sözünü diye diye Erdoğan ülkeyi, ülkede iktidarı CHP'nin de içinde yer aldığı bir ittifaka bırakmak zorunda kalabilir ilk seçimde. Ya da bir başka seçenek bu sertliğin ardından, bu kutuplaşmayı tırmandırmanın ardından CHP'nin de içinde CHP, CHP diyorum ben de CHP'nin de içinde yer alacağı o bir zamanlar Türkiye İttifakı diye tanımladığı bir şeye de gitmek zorunda kalabilir. Hollywood filmlerinde vardır biliyorsunuz. Büyük birleşmeler, büyük kavgalardan sonra yaşanır. Burada da pekala böyle bir olay da olabilir. Bu kadar sertleşme aslında yakın gelecekteki bir yumuşamanın da işareti olabilir bitirmeden iki not düşmek istiyorum konuyla bir şekilde alakalı çünkü Türkiye'de yaşadığımız atmosferle ilgili bir şey bu İhsan Aslan bir kitap yazdı AKP'nin eski Diyarbakır milletvekili ve e, oğlu hala milletvekili Erdoğan'ın danışmanı çok güçlü isimlerden hayatını anlattı ve burada AKP'nin şu anda geldiği noktaya yönelik eleştiriler de vardı. Kitapta. Daha sonra da BBC Türkçe'ye ve Medyaskop'a söyleşiler verdi. Özellikle BBC Türkçe'de söylediği sözler çok rahatsızlık yaratmış ki kendisi disipline sevk edildi. AKP'de oy birliğiyle, MYK kararıyla İhsan Aslan geçen gün Hande Fırat'a konuştu ve yani bu tabiri rahatsız olacağını biliyorum ama rahatsız olmasında bence çok şey yok. Bir tür günah çıkarttı. Ben böyle demek istemedim vesaire vesaire diye ve Erdoğan'a bağlılığını söyledi. Bu da çok kişiyi şaşırtmadı. Buna bir not olarak düşmek lazım. Burada demin söylediğim Kılıçdaroğlu'na laf yetiştirenler aslında kendilerini Erdoğan'a sunuyorlar. Burada da bu tek adam yönetiminin İhsan Aslan gibi bu İslami camiada belli bir ağırlığı olan, ağırlığı olduğunu sandığımız bir ismin geldiği noktayı e, göstermesi. Bir diğer nokta da bugün sosyal medyada gördüm, e, Profesör Mustafa Öztürk'ü yine linç etmeye çalışıyorlar. E, gizlice kaydedilmiş herhalde bir sohbette ettiği sözler ki daha önce de kullanılmış bir videodan tekrar Mustafa Öztürk'ü ee, üniversiteden attırmaya çalışıyorlar. Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nden. Mustafa Hoca'yla birkaç kez medyaskopta yayın yaptık. İzleyenler de bilir. Başka yerlerde de izlemişlerdir. Yazılarını da okuyanlar bilir. Nevi şahsına münhasır gerçekten Türkiye'nin böyle bir çölleşmiş bir ortamda ihtiyaç duyduğu entelektüellere örnek bir isim. Ona onu linç etmeye çalışanların da tam da bu ülkeyi çölleştirme zihniyetinin temsilcilik temsilcileri olduklarını görüyoruz. Şimdi Türkiye'nin aslında meselesi bir ölçüde bu oldu. Bir tarafta çölleştiren ve çölleştirmek için önlerine çıkan her şeyi linç etmeye kalkan, saldırgan ve kendilerini Türkiye'de çoğunluk olarak addeden ama aslında çoğunluk olmayan bir kesim bir tarafta da bu çölleştirilmeye çalışılan ülkeyi hala yeşertmeye çalışan farklı kesimlerden özgür düşünceye sahip, demokrasiye inanan, çoğulculuğa inanan insanlar. Bunların dillerinin aynı olmaması gerekiyor. Bunların dillerinin farklı olması gerekiyor. Bir e, şeye, e, bir üsluba, bir kaba üsluba, sert kutuplaştırıcı üsluba aynı şekilde cevap vermek sizi onunla aynı kılar. E, dolayısıyla Mustafa Öztürk, Mustafa Öztürk hocanın başına gelenler aslında Türkiye'nin başına gelenler ama Mustafa Öztürk'ün her şeye rağmen, daha önce de olmuştu her şeye rağmen e, işini yaptığını e, üretim entelektüel üretimini sürdürdüğünü gördük. Türkiye'de eminim böyle olacak. Bütün çabalara rağmen Türkiye yeşillenecek, var olan yeşilliklerini koruyup daha da arttırarak yoluna devam edecek. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. İyi günler.